Merhaba, bugün üç Ocak iki bin on dört, iki bin on dört yılının ilk video çekimini yapıyoruz. İlk video çekiminin benimle sınırlı olmasını arzu etmediğim için Mesut Alptekin'in uzun yıllar önce düşünsel olarak başladığı, tasarladığı Karanlığın İçinden iki bin on dört adlı roman çalışmasını konuşmak istiyoruz. Ta iki bin sekiz iki bin dokuz, sekiz yıldır neredeyse bu romanı düşünüp de iki bin on dört yılının algılarını, bulgularını ve tasarımlarını yapmak istediği ve alt başlığını iki bin on dört olsun, üst başlığını iki bin on dört olsun diye henüz karar veremedi. Karanlığın İçinden romanını konuşacağız. Hem böylelikle iki kişi de olsa, olsak bu anlamda yazınsal çalışmaların önderliği anlamında, çünkü burada bir yazınsal çalışmalar sürdürüyoruz. Ben Türkiye'de olmadığım zaman ki sık sık yurt dışına çıkıyorum. Her yıl en az on beş kez yurt dışına çıkıyorum. on on beş kez düzeltiyorum. Ve o zaman Mesut Alptekin yürütüyor buradaki yazınsal çalışmaları. Hem kendisi şiir yazdığı için şairdir, hem öykü yazdığı için öykücüdür, hem de roman yazmaya başladı. Romancıdır. Bir burjuva mantığına göre romancı değil, proleter ruhlu bir romancı olduğu için Maxim Gorki gibi düşünüp Tolstoy gibi yazıyor. Çok görkemli bir romana başladı. Şimdi Mesut Alptekin ve aynı zamanda asistanım ve Bulunmaz Hukuk Bürosu'nun da o konuda da benim yoldaşım Mesut Alptekin'i bu roman yazma serüveni anlamında biraz dinleyelim.
Öncelikle merhaba. Şimdi şöyle söyleyeyim. Uzun zaman oldu tabii bu kitabı kafamda kurgulayalı. Ancak yazmak için elimde fazla bir malzeme yoktu. Yani ufak tefek bazı tiyatro oyunlarından, sahne çalışmalarından, provalarından bahsetmeyi düşünüyordum. Yani daha çok böyle tiyatromuz üzerine bir şeyler olacaktı ama e, tabii o günlerden bugüne geçen zaman zarfı içerisinde birçok olay gelişti. Burada olduğum zaman oldu, olmadığım zaman oldu. Yani bunların hepsini bir potada eritip güzel bir roman yazmaya karar verdim. Kararı da tam olarak bir Ocak gecesi, yani yılbaşı gecesi verdim.
Allah Allah, herkes içki içip işte umumladık eylemler yaparken insan insanlığa aykırı bence, yani içki içenler insanlığa aykırıdır anlamına demek istemiyorum da İstiklal Caddesi'nde turistleri taciz edenler, ilkel komünel mantıkla dünyayı berbat bir hale getirenler varken sen niye bu berbat hareketlere katılmadın da böyle roman yazma düşleri kurdun?
Evet. Zaten beni ayıran özelliği de bu.
Neyi, nereden ayırıyor?
İşte onlardan beni ayıran da bu zaten.
Ha, anladım.
Yılbaşı gecesi karar verdim.
Hı hı.
E, dün de yazmaya başladım. Ancak tabii şöyle bir şey de var. E, önceden elimde alınmış notlar da var. Yani daha ileriki zamanda hani kitabımda kullanırım diye notlar alıyordum önceden. O notlar da şu anda elimde hazır var. Tabii biraz daha değiştirilmesi gerekiyor, düzenlenmesi gerekiyor haliyle. Çünkü çok kabaca alınmış notlar bunlar. Birkaç ay içinde hazır olacağını düşünüyorum. Yani iki bin on dördün ikinci yarısına sarkmaz herhalde. Yani bir aksilik olmazsa eğer. Yaza kadar yayınlamayı düşünüyorum İspanya kitabı.
Kaç sayfalık düşünüyorsun? Bana sorup duruyorsun kaç sayfa, bin sayfa mı olsun, beş bin sayfa mı olsun falan diye.
Şu anda hiç gerçekten gözüm kesmiyor kaç sayfa olacağını ama kestiremiyorum yani şimdiden. Çok fazla detaya gireceğim için herhalde bayağı kabarık bir tuğla gibi bir kitap olacak.
Ya bizim Oğuzcan Önver'in Tutkal romanı gibi yetmiş sekiz sayfa olmasın. Çünkü yetmiş sekiz sayfa artık ben ona öykü mü diyeyim? Yani uzun öykü mü diyeyim? Kısa roman mı diyeyim? İkirciklenmiştim. Oğuzcan Önver de zaten buradan ayrıldıktan sonra, uzaklaştıktan sonra bir daha değil roman yazmak, belki mektup bile yazamıyorum yani, takip etmiyorum da.
Evet.
Yani Oğuzcan Önver gibi yapmazsın değil mi? Yani ta- devam edersin yazmaya.
Tabii ki.
O da öyle diyordu ama. Yani devam edeceğim diyordu.
Ben sekiz yıldır buradayım. Yani bazı şeyler artık anlaşılmış olması gerekiyor.
Ha, anladım. Tamam, özür dilerim, haklısın. Peki Türkiye'deki roman piyasasındaki bu pembe romanları nasıl buluyorsun? İşte Elif Şafak'ın yok, siyah süt, beyaz peynir, kırmızı domates, sarı limon, yeşil biber falan öyle romanlar var mı? Yani siyah süt var ama onu o kadar biliyorum.
O tarzda ilerliyor.
Yani Orhan Pamuk'un Beyaz Kale, Kara Kitap, Benim Adım Kırmızı, böyle renklerle oynuyorlar. Yani Lego yapan çocuklar gibi ben iğreniyorum açıkçası yani bu roman. Üzerine roman yazıyorlar, roman da değil yani. Böyle de bir yalan durum var. Benim önüme gelen her kitabın üzerinde yazınsal değerlere önem verdiğim için roman yazıyor. Yazarına ulaşabildiklerimi diyorum, roman değil diyorum. E, bozuluyorlar da.
Tabii.
Yani ama roman değil yani. Roman başka bir şey yani. Roman çok oylumlu, insanları oturduğu yerden ayağa kaldıracak bir Flaubert örneğin, bir Tolstoy, bir Anna Karenina, bin altmış iki sayfalık romanı ben dört kere okudum ve doyamadım yani. Ne düşünüyorsun sen bu pembe yazarlar hakkında?
Pembe yazarlardan zaten açıkça söylemek gerekir ki nefret ediyorum. Yani roman adı altında önümüze sürülen şeyler böyle bir çocuk masalının biraz da abartılmışı, genişletilmişi, yani dallanıp budakla, dallanıp, dallanıp budaklanmış hali. Bana öyle geliyor. Benim yazdığım roman daha karanlık bir roman. Zaten isminden de belli.
Birkaç tane tanıtım için kapağını yayınladık. İnternet sitemizde tiyatro oyun nokta blogspot nokta com'da. Daha karamsar içerikli bir roman. Yani gerçek hayattan süzülmüş bir roman. Yani ee, nasıl desem, e, birkaç tane harmanlanmış olay var. Yani bir konu üzerinden gidilmiyor da birkaç konu üzerinden gidiliyor. Bizzat yaşanmış, deneyim edilmiş olaylardan e, süzgeçlenmiş bir roman diyelim. Çok da fazla anlatmak istemiyorum ki büyü, büyüsü bozulmasın.
Yok canım, anlatalım. Yok canım, yani büyü, büyü, yani biz Cinali'den hikaye elması neden masal anlatmıyoruz. Yani somut hayatın gerçekliğini dışa vuran, özellikle Ela diye bir kahraman var. O benim hoşuma gitti. Çünkü romanın taslağını okudum. Ve o Ela'nın bir Metin abi mi diyor?
Evet.
Metin abinin bir çocuk özlemi var. Yani bunlar niye gizleyelim ki biz, hani sonuçta Agatha Christie gibi, Barbara Cartland gibi ya da işte Ayşe Kulin gibi piyasa romancısı yetiştirmiyoruz. Yani burası Marksist estetik doğrultusunda çalışan bir yer ve kitapları büyük olasılıkla ya bedava vereceğiz ya bedavaya yakın vereceğiz yani. Halk için çalışıyoruz. O anlamda sen bilirsin tabii, yani yine anlatmayabilirsin ama Ela ile Metin'in arasındaki o diyaloglar falan çok hoşuma gitti. Yani benim diyen romancı yazamaz bunu.
Teşekkür ederim.
Evet, ne düşünüyorsun sen bu kahramanlarla ilgili, karakterlerle ilgili?
Karakterler, yani karakterler çok karışık bir karakterler. Yani çok da aslında e, roman konusu olacak karakterler değiller ama e, ben biraz daha tabii romancı gözüyle baktığım için daha estetize ediyorum yani. Bazı konuları daha çok şişirerek, biraz da e, olay örgüsünün yani yolunu çevirerek daha bir romansı hale getiriyorum. Yoksa sıradan basit halleriyle anlatırsak herhalde bu da roman olmazdı. Birçok.
Üzerine roman yazar zaman.
Tabii birçoğunun yaptığı gibi. Roman yazmayı yani öğreneceksiniz.
Ha, o zaman şöyle diyelim, yani onlar roman yazmayı şöyle öğreniyorlar. R, O, M, A, N yazıyorlar kitabın üstüne, bu roman oluyor.
Evet.
Peki Mesut, çok teşekkür ederim. Çünkü sen şimdi Bayrampaşa minibüsüne bineceksin ya da otobüsüne bineceksin.
Rica ederim. Evet.
Evine fazla geç kalma. Kaç oldu saat?
Çeyrek geçiyor dokuz.
Dokuz buçukta değil mi otobüsün?
Evet.
Evet, bugün üç Ocak iki bin on dört. Bugün hukuk dersi veremedim. Eyüp Fırat Kuyurtar'a, Reyhan Kayışlı'ya, Oğuz Nazlı'ya, Burhan Gün'e ve diğerlerine üzgünüm. Onlara selam olsun. İyi akşamlar.